Evet Flurry Heart. Önlüğünü takalım. <laughs> Al bakalım biberonunu da güzel güzel sen çayını iç. Ben de o sırada küveti temizleyeceğim. İlk önce şu suyu boşaltalım. Ay! Olamaz. Biberon kırıldı. Tamam. Tamam tatlım. Of, biberon da kırıldı. Başka biberonumuz yok. Şimdi ben sana nasıl içireceğim? <laughs> Tamam. Burada bekle. Ben senin için hemen bir çözüm bulup geliyorum. Bir bakalım biberon gibi ne kullanabilirim? Bardaklar olmaz. Tabaklar olmaz. Tencere tavalar olmaz. İşte bu. Bu boş şişeyi kullanabilirim. Umarım kırılan biberonun emziği bu şişeye olur. Olamaz, büyük geliyor. Burası için başka bir çözüm bulmalıyım. Bir fikrim var. Ama Flurry Heart'ın ilgisini çekmek için bu şişeyi süslemeliyim. Emziği takmadan önce biberonu dolduralım. Şimdi emziği yapabilirim ama siz çok dikkatli olun. Hı? Baş parmak, işaret parmağı, orta parmak, yüzük parmağı ve serçe parmak. Ben bebeğim için serçe parmağı kesiyorum. İşte biberonunu getirdim. Ama bekle. Biberonun emziğini açalım. Hop. Al bakalım.
<laughs>